Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Okulda yasak aşk iddiası, eşini bir öğretmen iki veliyle aldattı. Haberimizin detayı ise şu şekilde. Korkuteli ilçesi Yaşar Sadi Tekin İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapan evli ve iki çocuk babası S.Ö. hakkında sınıftaki öğrencisinin velisi HT ile ilişki yaşadığı iddiaları üzerine aynı okulda öğretmen olan N.Ö. ve diğer öğrenci velileri İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayetçi oldu. Aile mahkemesine açılan boşanma davası sürerken olayların ortaya çıkması sonrası SÖ'nün aynı okuldaki öğretmen eşini diğer öğretmenlerin yanında sana göstereceğim gibi sözlerle tehdit ettiği gerekçesiyle de savcılığa şikayette bulunuldu. Bu kapsamda savcılık tarafından verilen bir aylık uzaklaştırma kararı sonrasında İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce SÖ'nün görev yeri değiştirilerek aynı ilçedeki İmecik İlkokulu'na gönderildi. İki aldatma iddiasına ilişkin boşanma davası dosyasında birçok delil sunuldu. Boşanma davası açan NÖ, çocuklarına da hakaret ve tehditte bulunduğu uzaklaştırma kararını ihlal gibi gerekçelerle de SÖ hakkında şikayetçi oldu. Şikayetler arasında NÖ adına kayıtlı 07 EUP 08 plakalı otomobili SÖ'nün iade etmediği ve kayıp olduğu sebebiyle çalıntı ihbarı yer alıyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.